Ulan ne kadar da yorucu bir gündü ya. Bütün gün hocalar ders anlat, ders anlat, ders anlat. Bir dakika boş vakit olmadı. Arkadaşlar vallahi çok yoruldum. Hoş geldiniz. Şimdi eve gidiyorum. Evde bütün gün bilgisayar oyunu oynayabileceğim artık. En sevdiğim oyunun yeni serisi çıkmış. Lan oha, Arda'ya bakın. Arda'ya bakın arkadaşlar. Yine çıkarmış kaslarını, tişörtünü çıkarıyor. Ben çok sinir oluyorum ya. <laughs> Bir an Almanlara bağladım ama benim Alman BMW'si çok güzelmiş. Ha, Arda, araban çok güzelmiş kardeşim. Lan pis örümcek. Uzak git lan. İlk önce sen uzat yanıma gel. Senin gibi beveletlerle konuşuyorum ben. Hadi yürü git, yürü git. Oğlum bak Arda. Seni var ya çok kötü bitireceğim lan. Arkadaşlar bu Arda sürekli benimle böyle konuşuyor. Bir şey demiyorum ama bugün sırası geldi. Vallahi bu Arda'yı bugün bitireceğiz arkadaşlar. Bir planım var. Şimdi eve doğru gidelim hemen. Evde çok güzel bir sürpriz yatıyor. Allah dur, az kalsın. <laughs> Sıkışıyorduk telle metro şey arasında, tren arasında. Şimdi eve gidelim. Annem de bana bu arabayı verdi. Diyor okula bununla git gel yeter, zaten seni götürüp getiriyor diye. Millet zaten otobüse gidiyor, sen ise arabayla gidip geliyorsun, bu bile yeter sana diyor. Ama diyorum anne bu araba çok eski, daha güzel bir araba yok mu? Neyse arkadaşlar. Şimdi eve gidelim. Evde örümcek annem yeni bir araba almış. Dedi bugün mesaj attı bana, bak nasıl güzel mi diye. Ben de dedim çok güzel. Ve şimdi eve doğru gidiyorum. Kendisi evde yok şu anda, bir toplantısı varmış. Toplantıya gitti. Eğer araba evdeyse hemen arabayı alıp gideceğim arkadaşlar. Araba 2022 model Mercedes AMG GT 63 arkadaşlar. 63. Evet, şuna bakar mısınız? Oo. Bembeyaz ya, şuna bakın. Vay canına arkadaşlar. Bu güzellik ne ya? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ben hayatımda yani böyle araba görmedim be. Vay vay vay. Hem dört kapılı hem de çok vahşi. Bunun gibi bir araba dünyada görmemiş. Varsa da arkadaşlar BMW M5'tir. Onun dışında böyle araba yoktur arkadaşlar. Oo, hızlı hızlı. Oha, bu kadar hızlı bir araba görmedim lan ben hayatımda. Neyse bakalım şuradan. Uf, oo, çok hızlı gidiyor lan bu. Ben böyle bir araba görmedim arkadaşlar. Bir dakika. Hadi bakalım, hazır mısınız? Oho. Oo, ay anam, biraz sürtmüş olabiliriz ama fakat sorun yok. Pasajlar çıkar hepsi. Şimdi şuradan da geçersek. Evet. Hadi bakalım şurayı da atlatalım. Arkadaşlar ya bugün de bir anda trafik oluşmaya başlamış. Bakar mısınız? Hazır mısınız? 160, 180, 200 yaptık. Şu kadarcık kısa bir yerde 200 yaptık ve Allah, arabanın sağ tarafını çizmişiz biraz. Neyse sorun yok. Hadi bakalım ve uç uç böceğim. Neydi arkadaşlar ya o şarkı? Uç uç böceğim miydi? Evet, Uğur böceği.
Evine mi uç mu öyle bir şey diyordu ya. Heh işte arkadaşlar oradaki böcek Mercedes öyle bir uçuyor ki ben hayatımda böyle bir uçma görmedim. Ha, Arda ne oldu? Hani BMW'nin hava atıyordun? Ha? Bak bak görüyor musun? AMG GT getirdim sana. Var mı sende bunlara? Senin o ezik BMW'n bunu geçebilir mi he? Şimdi anlat bakalım. Hangimizin arabası daha kaslı? Anlat bakalım. Var mısın sokak yarışına? Yer mi he? Gel. Şu sokağın sonuna kadar yarışalım. Eğer tabi yerse. Oo arkadaşlar. Dur dur şunu gelin. Trafikte gömelim. Gömelim. Kızlar atlayın arabaya. Arabam zaten 4 kişilik. Sığarız. Hadi bakalım. Çıkalım şuraya. Şu ışıkta başlarız. Evet of arkadaşlar. Arda hazır ol bak, arabayı yeni yıkattım. Arkam güzel gözüksün diye yani. Arkadaşlar şimdi bunu nasıl izleyeceğim biliyor musunuz? Öyle izleyeceğim ki böyle geçmişte yaptığı her şeyin intikamını alacağım bu Arda'dan. Şöyle çekelim. Hadi hadi. Hadi. Isıt ısıt sen lastikleri bolca ısıt. Isıt da anca. <laughs> Arkadaşlar. Lan geçiyor mu acaba? Geçme imkanı var mı? Lan önüme niye kırıyorsun? Arkadaşlar bu arada kötü şeyler demek istiyorum ama demeyeceğim. Allah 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 arkadaşlar az kalsın vuruyorduk neyse. Bir dakika geçtik. Ho, yol sokak çok dar arkadaşlar. Oha Arda çok kötü vurdu. Arda çok kötü kaza yaptı. Neyse ben geçtim. Evet sokak bitti. Şimdi ana yola çıkıyoruz. Ana yolda da yarışacağız. Ve bitti. Ben kazandım arkadaşlar. Ama bekleyelim bakalım şurada. Bir tekrar yarış yapalım ya. Böyle olmadı. Hemen yendim ki ben. Böyle olmaz. Daha uzun bir yarış olması lazım. Gelsin bekleyelim arkadaşlar. Heh geldi. Hadi bakalım. Hazır mısınız? Şunu bir geçelim şöyle. Evet. Anan anan. Aa, dikkat et dikkat et. Oo, az kaçıyor. Hayır. Of olamaz ya arkadaşlar. Çok kötü vurduk ya. Ya nereye gidiyorsun? Ya arkadaşlar gidiyor ya, kızlar da kaçtı arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Arabayı da vurduk. Kızlar da kaçtı. Eyvah, Arda da gitti. Ne yapacağız? Bir dakika arabaya bakalım mı? Yuh arkadaşlar çok kötü olmuş araba ya. Bir dakika ben birisini tanıyorum. Hemen ona gidelim. Murat'ı tanıyor musunuz arkadaşlar? Evet Murat'ı biliyorsunuz. Annemin sağ kol denebilecek birisi. Şimdi gideceğiz. Arabayı ona yaptıracağız. Murat'ı diyelim. Annem gelmeden bunu yapmam lazım. Yoksa annem bir akşam lime lime eder arkadaşlar. Toplantıda kötü geçtiyse beni cidden lime lime edebilir yani. O yüzden hemen bu arabayı yaptırmamız lazım. Ben de uçuyorum neredeyse. Bakalım araba kazalı ama inşallah Murat bir şey demez ya. Ay arkadaşlar Murat, ooo bakar mısınız? Murat Camaro'sunu modifiye ediyor. Neyse Allah ben nasıl diyeceğim ya şimdi.
Murat kolay gelsin. Oo, ne yapıyorsun? Kamera mı modifiye ediyorsun? He, o arkadaşım Murat benden ne kadar büyük. Murat sen büyümüşsün sanki ya. Ben mi küçüldüm sen mi büyüdün anlamadım. Murat neyse şey diyeceğim. Bu arabaya ne yapabiliriz? Bir şey de yapabilir miyiz? Ha? Olur mu sence? Ha, ederiz diyorsun değil mi? Tamam tamam arkadaşlar. Valla Murat bu iyiliği bana yaparsan sana o kadar minnet kalırım ki. Valla örümcek anne bu arabayı görürse beni parça parça eder. Senin bunu hemen düzeltmen lazım. Çünkü ya vukuatların fazla olduğu için bir de bunu eklemek istemiyorum. Yaparsın değil mi? Ya kralsın Murat, kralsın. Arkadaşlar diyor ki 10 dakikalık iş, bunda hiçbir şey yok. Menteşeleri sök, yenilerini tak. Bu kadar basit diyor. Evet hemen yapalım o zaman arkadaşlar. Şöyle park edelim, park edelim. Şunun neyini değiştirebilirsin acaba? Arkadaşlar yapmış. Oha şuna bakın. Lan Murat nasıl yaptın ya? Birebir aynısını yapmışsın. Sanki böyle kopyaladın tekrar şey yaptın gibi. Murat vallahi sen o kadar hızlısın ki senin kadar iyi modifiye edebilen, iyi tamir edebilen bir usta görmedim hayatımda. Arkadaşlar Murat cidden bu konuda bence bir numara. Bakar mısınız? İşi, dışını, sağını, solunu, önünü, arkasını, her tarafını birebir yaptı ya. İşte Murat bu kadar profesyonel birisi arkadaşlar. Murat'ı tanımış olursunuz umarım. Oo, neyse. Hadi bakalım. Murat ben sana, biz seninle hallederiz bunu, tamam mı? Ben sana yanına bir daha gelirim. Hallederiz bunu. Şu anda eve gitmem lazım. Annem yarım saat içinde evdeymiş. O yüzden arkadaşlar git koş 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 koş. Ne koşuyor? Gaza bas gaza bas gaza bas. Hızlı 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 hızlı. Şimdi şuradan çıkalım yola. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben eve uçarken size kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, sizin desteğinize ihtiyacımız var ve arkadaşlarınıza önerirseniz. Üstelik bir de arkadaşlar çok kısa bir saniye. Abone olduktan sonra yanında bir tane çan var. Çana tıkladıktan sonra tümüne tıklarsanız ve attığımız bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. 220 bin abonemiz var ama sadece 5000'e bildirim gidiyor. Bu bizim için çok üzücü bir şey. Hepinize bildirim giderse ne kadar güzel olur. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Evet, bugün ne yaptık? Arda bizi ezmeye çalıştı ama biz gittik annemizin Mercedes'iyle onu yolun dibine soktuk. Sonra ne yaptık? Ufak bir kaza geçirdik ama Murat onu halletti. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.